Herkese selam. Eminece Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Size şimdi cerrah düğümü nasıl atılır onu göstereceğim. Burada iki farklı ipim var. Bir de burada makasım var. Yaptığınız örgülerde herhangi bir potluk kalmaması için, evet hanımlar bakın, ilk baş bu şekilde yapıp iplerimizi bu şekilde yaptım. Bunu buradan aldım hanımlar. Bakın, ipimi alttan geçirdim. Bakın bu şekilde. Ve şimdi fazla olan iplerimi kestim. Bakın. Şimdi de aynı renkte olanı göstereyim sizlere. İlk başta bu ipimi bu tarafa attım. Sonrasında böyle burasına bastırıp evet. Bakın ikisini birden çektim. Sonrasında her ikisini alıp sıkıca çekin.
Evet arkadaşlar, cerrah düğümü bu şekilde yapılır ve yaptığınız örgülerde hiçbir şekilde potluk durmaz. Çok güzel bir şekilde içinde kayboluyor. Bu şekilde iplerinizi değiştirebilirsiniz. Kanalımda abone olmak ücretsiz. Videolarımı beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan başka bir videoda, başka bir örgüde görüşmek üzere. Hoşça kalın.